Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri King Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda 38. bölüm, yani sondan bir önceki bölümde karşınızdayız. Burada önce konu bölümümüz var. Arkasından da iki tane Ösym tarzı bölümümüzde 38. bölüm bitirmiş olacağız. Konu teknik bilgilerimiz var. Arkasından da 14 tane soruyla sizle beraber olacağız. Hemen ilk teknik bilgimize bakalım. Kombinasyonun Türkçe anlamı seçme. Yani bu sefer ne yapacağız elemanları bir önceki permütasyonda sıralama yaparken şimdi ise seçme mantığıyla yaklaşacağız. N ve R birer doğal sayı ve N R'den büyük eşit olmak üzere n elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerin sayısına N'nin R'li kombinasyonu ve NR ya da bu şekilde C yazarsa bu şekilde arkadaşlar bu sistemi de bu ifadeyle ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Buradaki mantıkta şu var. N'in R'li kombinasyonları n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel ki biz şurayı tanıyoruz zaten. Burası PNR demek biliyorsunuz. Şu şekilde de ne yapabiliriz? Sistemi yazma hakkına sahibiz. N'in R'lisi N'in n eksi R'lisine eşit arkadaşlar. Bu alttaki özellikten dolayı bunu söylüyoruz. Alttaki özellik N'in R'lisi N'in P'lisi ise iki durum var. Altlar eşit olabilir veya altların toplamı üste eşit olacak. Bunu Pascal üçgeni yani ayt kısmını çekecek olursak eğer orada bunu sizlere anlatmaya çalışacağız. N'in sıfırlısından N'in n'lisine kadar olan kısım da 2 üzeri n olarak ne yapacağız buradan söylemiş olacağız. Evet, devam edelim. Basit yöntemi de zaten sorular için anlatmış olacağız arkadaşlar. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlış verilmiştir demiş. 5'in sıfırlı kombinasyonları 1 doğru arkadaşlar. Neden? 5'in içinde 5 elemanlı bir kümede boş küme bir tane olur. 0 eleman dediği boş kümeden bahsediyor. 5 elemanlı bir kümeden 1 elemanlı alt kümeleri seçtiğimizde bu 5 tane doğru. 5'in ikilisini arkadaşlar şöyle buluyorduk. 5 çarpı 4. Üst taraf permütasyon gibi, alt tarafta bunun faktöriyeli. 2 çarpı 1'den sadeleştirme yaptığımızda 10 doğru. 5'in üçlüsü 5 çarpı 4 çarpı 3. 3 adım olduğundan dolayı ya da buradan 3, 2, 1. Bunlar birbirini götürecekler ve 10 gelmiş olacak. Ki buradan şunu söyleyebilirim. Zaten 5'in üçlüsüyle 5'in ikilisinin birbirine eşit olması gerekiyor. Yanlış olan cevap Denizli. E'de de 5 elemanlı bir kümeden 5 elemanlı sadece bir tane seçebilirsin. Bu da doğru diyoruz. Geçelim 2'ye. N'in birli kombinasyonlarıyla N'in ikili kombinasyonlarının toplamı 21 olduğuna göre N'nin değeri kaçtır demiş. N elemanlı bir kümeden bir elemanlı zaten n tane seçebilirsin arkadaşım. N ikilisi de n çarpı n eksi 1 bölü 2 çarpı 1. Bu 21'miş. Yani Türkçesi n artı n kare eksi n bölü 2. Bir payda eşitlemesi yapalım. Her tarafı yapalım değil mi? 21 de yapalım. Şöyle paydası 1 olsun. Şunu 1 ile şunu da 2 ile genişletelim.
2n artı n kare eksi n'in 42 olduğunu söyleyeceğiz. Buradan n kare artı n 42'den, şimdi bunu 42 bu tarafa atabilirim ama n kare artı n de güzel geldi. N parantezini aldığımda n artı 1 42'den, bunlar ardışık sayılar ki 42 6 ile 7'nin çarpımı ardışık olarak, o zaman n'in 6 cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Harikulade bir sorudur diyoruz. Evet, giriş sorularından bir tanesi. Geçelim 3'e. Yazılılarda da çokça sorduğumuz bir soru tipi. 15'in x artı 4'lü kombinasyonları 15'in 2x eksi 1'li kombinasyonları eşit olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır demiş. Bunun iki tane durumu vardı hatırlarsanız. N'in r'lisi, n'in k'lısı eşitse. Burada r ya eşit k veya r artı k'nın n olması lazım. Bu Pascal üçgeninden gelen bir özellik. Yani x artı 4 2x eksi 1 eşit olacak ki buradan x 5 geliyor. Yazarsanız bakın 15'in 9'lusu, 15'in 9'lusu okey. Ya da x artı 4 ile 2x eksi 1'in toplamı 15 olacak arkadaşlar. 3x 4'ten 1 çıktı 3. Karşıya attığımızda 12. X buradan 4 gelecek ama hemen deniyorum. 15'in 8'lisi, 15'in 7'lisi doğrudur. Bu bana x'in 5 ya da 4 olduğunu, 5 ile 4'ü topladığımızda da cevabın 9 olduğunu bize söylemiş olacak. Geçelim bakalım. Gelsin 4. N'in birlisinden n'in n eksi birlisine kadar olan toplam 62 olduğuna göre n değeri kaçtır? Kim eksik burada? Kim eksik? N'in sıfırlısıyla n'in n'lisi eksik. Ben bunları bu tarafa ekliyorsam aynı şeyleri yan tarafa da eklemem lazım. N'in sıfırlısı, n'in n'lisi. Bu zaten alt küme sayılarının toplamı formülüdür. N'in sıfırlısı, sıfır elemanlı alt kümeler, bir elemanlı, iki elemanlı ve kümenin kendisine kadar olan tüm alt kümeleri toplarsan zaten alt küme sayısını bulmuş olursun. Yani burası 2 üssü n. N'in sıfırlısı boş küme olduğu için bir tane. N'in n'lisi de kendisi olduğu için bir tane. Bu 64'e yani 2'nin 6. kuvvetine eşit olmuş olacak. N de buradan 6. Cevap da B seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Eksikleri her iki tarafa ekledikten sonra bir formül sistemiyle ben bunu yapmış oluyorum. Geçelim 6'ya. 6 kişilik bir sporcu grubundan 4 kişilik bir takım ve bu takım içerisinden de bir kaptan kaç farklı şekilde seçilebilir? Önce 6 kişiden 4'ünü seçeceğim. Sonrasında o 4'ten birini seçeceğim. Yani 6'nın dörtlüsü çarpı 4'ün birlisi. 6'nın dörtlüsünün 6'nın ikilisi olduğunu biliyorum zaten. Altların toplamı üstte eşit olma mantığından dolayı. Bu 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 6'nın ikilisi çarpı 4'ün birlisi 4 zaten. Sadeleştirme yaptığımda 15 ile 4'ün çarpımının 60 cevabında E seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız değerli arkadaşım. Mantık bu.
Geçelim 6'ya. 3 kız ve 5 erkek öğrenci arasından 3 kişilik bir grup seçilecektir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. 3 kız 5 erkek öğrenciden 3 kişilik bir grup seçilmesi demek 8 kişiden 3'ünü seçeceğin anlamındadır. Toplam. O da 8, 7, 6, 3, 2, 1'den gördüğün gibi 56'yı A şıkkının doğru olduğunu söyler. Grupların 30 tanesinde 2 erkek ve 1 kız öğrenci bulunur demiş. 2 erkek seçeceğim, 1 kız seçeceğim. 2 erkek dediğimizde 5'in ikilisi çarpı 1 kız dediğimizde 3'ün birlisi. 5'in ikilisi 5 çarpı 4, 2 çarpı 1, 3'ün birlisi 3. Sadeleştirmemizi yaparsak 30. Bu da doğru. Grupların 15 tanesinde 1 erkek ve 2 kız öğrenci demiş. 5'in birlisi, 3'ün ikilisi demiş. Bu da 5 çarpı 3 çarpı 2 bölü 2 çarpı 1'den 15. Bu da doğru. Yani cevap D ya da E'den biri olacak. Bunu anlayabiliyoruz. Ne kadar zeki değil mi? Şimdi grupların 15 tanesinde en az 2 kız öğrenci bulunur. En az 2 kız demek, en az 2 kız demek. 2 kız, 1 erkek veya 3 kız. Şimdi 2 kız, 3'ün ikilisi, 5'in birlisi erkek veya 3'ün üçlüsü, 5'in sıfırlısı. Mantık olarak bunu söyleyebiliyorum. 3'ün ikilisi zaten 3. 5'in birlisi 5. Biraz önce bulduğumuz için yazdım direkt. Artı 3'ün üçlüsü 1. 16 cevabı olması gerekirken burada 15 yazılmış. Yanlış cevap D seçeneği. Grupların 46 tanesinde en çok 2 erkek öğrenci bulunur demiş. Bu 2 erkek 1 kız, 1 erkek 2 kız veya 3 kız olacak değerli arkadaşlar. Zaten şu kısım dikkatinizi çektiyse yukarıdan 16 geldi. 2 erkek 1 kızı da buradan 30 bulmuştuk. 30 ile 16'nın toplamı 46'yı E seçeneğinde doğru cevap olarak geldiğini söylemiş oluyorum sevgili arkadaşım. Hadi bakalım gelsin 7. A 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin alt kümeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 2 elemanlı alt kümelerin sayısı 15'tir. A. 2 elemanlı alt kümeler. 6 elemanlı zaten. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den 15 doğru. 3 elemanlı alt kümelerin 20 tanesinde bir elemanı bulunur demiş. B. Şimdi 3 elemanlı şöyle yapacağız. Şimdi kümeyi yazacağız bir kere. Kümemiz ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 yazacağım. Herhangi bir yere yazabilirim. Hiç sıkıntı değil. 1 yazdım buraya. Geriye kaç eleman kaldı? 5 eleman kaldı. Kaç boşluk kaldı? 2 boşluk kaldı. O zaman 5 elemandan 2 tane seçeceğimden dolayı 5'in ikilisi 5 çarpı 4, 2 çarpı 1'den 10 gelmesi gerekirken buraya 20 yazmışlar. Yanlış olan B. Ama diğerlerine bakalım. Hem anlatmış oluyoruz konuyu çünkü. 4 elemanlı alt kümelerin 5 tanesinde 2 elemanı bulunmaz demiş.
Şimdi 4 elemanlı alt kümeleri şöyle yaptık. Şimdi kümeye yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 elemanı bulunmayacağından dolayı bay bay 2 diyorum. Geriye 5 eleman kalıyor. 4 boşluğum var. 5'in dörtlü kombinasyonları 5'in birli kombinasyonu eşit olduğu için 5. Doğru. D seçeneğine geldiğimde 3 eleman alt kümelerin 6 tanesinde 1 elemanı bulunur ancak 2 elemanı bulunmaz demiş. Bana demiş. Bakalım. 3 elemanlı küme çiziyorum. Yine kümemi yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 bulunacak diyorum. 1'i yazıyorum bir yere. Siliyorum artık bir daha yazılmayacağı için. 2 yazılmayacak diyorum. Geriye 4 eleman kalıyor. 2 boşluğum var. 4'ün ikili kombinasyonları. 4, 3, 2, 1'den 6 geliyor. Doğru. E seçeneğine geldiğimizde 4 elemanlı alt kümelerin 14 tanesinin 1 veya 2 elemanı bulunur demiş. Şimdi veya bağlacı biraz tehlikeli bağlaç. Çünkü 1 veya 1, 1, 1 veya 0 yine 1, 0 veya 1 gene 1, 0 veya 0, 0. Benden şu kısmı istiyor. Ben bunu şöyle yapıyorum. 4 eleman alt küme kaç tanesinde 1 veya 2 elemanı bulunmaz. Yani tümünden bulunmayanları çıkartıp öyle yapacağız. Tümü zaten 6'nın dörtlüsü. Eksi. Şimdi kümeyi 4 elemanlı yazacağız. Kümemiz zaten buydu. Siz burada 1 ve 2'yi silerseniz geriye 4 eleman 4'ün. Yani 4'ün dörtlüsü kalır. 6'nın dörtlüsü 6'nın ikilisiydi biliyorsunuz. A şıkkında 15 bulmuştuk. 4'ün dörtlüsü de 1'di. Yani buradan da 14. Bu da doğru. Yani zaten cevabı bulmuştuk biz. Diğerlerini sadece anlatımımızı yapalım diye söylemiştik. 8. sorumuz ne diyor bakalım. Bir öğrenci hafta içi 2 gün ve hafta sonu 1 gün olmak üzere haftada 3 gün matematik dersi çalışacaktır. Buna göre bu öğrenci matematik dersi için hazırlayacağı haftalık çalışma programını kaç farklı şekilde düzenleyebilir? Hafta içi 2 gün, yani 5 günden ikisini seçeceğiz. Hafta sonunda 1 gün. 2'nin birlisi. Çünkü hafta 7 gün, 5'i hafta içinde, 2'si hafta sonunda. 5'in ikilisi 5 çarpı 4, 2 çarpı 1 çarpı 2'den şu ikiler gidince cevabın 20. C seçeneği 8. sorumuzun doğru cevabı olarak C seçeneği 8. sorumuzun doğru cevabı olarak geldiğini söyleyeceğiz. Gelsin mi 9? Artık son 10-12 sayfamız kaldı. Hadi bakalım. A Milli Kadın Voleybol takımında aralarında Zehra ve Gizem'in de olduğu toplam 10 oyuncu bulunmaktadır. Bu oyunculardan 6 tanesi takım antrenörü tarafından maça başlayacak kadroda yer almak üzere seçilecektir. Takım antrenörü Zehra ve Gizem'in ikisi de bu kadroda yer alacak biçimde kaç farklı seçim yapabilir? Zehra ve Gizem'in de olduğu 10 kişi var. Hemfikiriz. 6 tanesi seçeceğiz. Ama Zehra ve Gizem olacak zaten. Zehra ve Gizem'i seçersem zaten Zehra ve Gizem'i seçersem geriye 4 tane boşluğum kalacak. Zaten 10 kişi vardı. İkisini seçtim. Kaç kişi kaldı? 8. 8 kişiden kaç tane yere yerleştireceğim? 4. Yani 8'in dörtlüsünü istiyor senden. O da 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1'den 4 ile 2 8'i götürecek. 3 buradan 2. 7 kere 2 14. 14 ile 5 çarptığımızda 70. Cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız.
Geçelim bakalım ona. Aralarında Merve ve Ebru'nun da bulunduğu 8 kişiden oluşan bir grupta 4 kişilik bir ekip kurulacaktır demiş. Araları bozuk olan Merve ve Ebru kurulacak ekipte birlikte bulunmak istemediklerine göre kaç farklı şekilde ekip kurulabilir? Şimdi 8 kişi var. Değil mi? Merve varken Merve var, Ebru yok. Veya tam tersi Ebru var, Merve yok. 4 kişilik ekip kurulacağız. Şimdi Ebru'yu yok sayarsam zaten ne olacak? 7 kişi. Ebru 8 eksi 1 7. Sonra zaten 4 kişilik grupta kim kesin olacak? Merve kesin olacak. Geriye de 3 kişi kalacak. Merve'yi de yazdığım için 7'den 1 çıkaracağız. 6. Değil mi? 6'nın üçlüsü gelecek burada. Bu 6'nın üçlüsü olacak. Yani 6, 5, 4, 3, 2, 1'den 20 geldi. Aynı şey Ebru var, Merve yok da aynı şekilde burası 20, burası 20. Bir de arkadaşlar bir durum daha var. İkisinde olmadı. Ebru, Merve olmayabilir. Ebru yok. Merve yok. O zaman 8'den direkt 2'yi çıkarttığımızda 6, 6'nın dörtlüsü de ekleyeceğiz buna. Bu durum da olabilir. Ekipte birlikte bulunmayacaklar. Hiç olmayacaklar yani ekipte. Bu da 6'nın ikilisi demek. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den o da 15'i verecek. Bu 20, 20, 15'i topladığımızda da cevabın 55 D seçeneği 10. sorumuzun doğru cevabı olarak geldiğini söylemiş olacağız. Dikkat edin, en son kısmını unutmayın sakın. Geçelim 11'e. Her sorunun evet ya da hayır olmak üzere iki seçeneği olan bir ankette toplam 5 soru vardır. Bu ankete katılıp 3 soru cevaplayan bir kişinin anket sonucu kaç farklı şekilde olabilir? Şimdi 5 sorudan 3'ünü seçeceğiz. 5'in üçlüsü. Bu 3 soru için ya evet ya hayır. Yani her soru için 2 durum var. Onları çarpacağız. 5'in üçlüsü zaten buradan hemen şurada 5'in üçlüsünü bulalım. 5, 4, 3, 3, 2, 1'den sadeleştirdiğimizde 10 gelmiş olacak. 10 çarpı 8'den de 80 cevabının bu sorumuzun doğru cevabı. Hem sıralama var hem kombinasyon var. Yani hem permütasyon hem kombinasyonun olduğu bir sorudur bu. Geçelim 12'ye. Şimdi kombinasyonun geometrik yorumu aslında uzun bir konu. Birçok sistem var. Ama kısaca bir özet geçmiş. Biz de onu anlatalım. Son soruları çözeceğiz ve Ösym tarzlarında zaten bu soru tiplerini göreceğiz. Herhangi 3 tanesi doğrusu olmayan en farklı nokta. Doğrunun çizilebilmesi için 2 tane noktaya ihtiyacım var. N'in ikilisi. Üçgenin çizilebilmesi için doğrusal olmayan 3 nokta var ki buradaki her 3 nokta zaten doğrusal değil. N'in üçlüsü kombinasyonları. N'in dörtlü kombinasyonları kadar dörtgen belirtir. N'in beşlisi, n'in altılısı. Şimdi burada birbirine paralel n doğru ile bu doğrularla kesişen birbirine paralel m doğru arasında n'nin ikilisi m'nin ikilisi kadar paralel kenar vardır diyor. Dörtgenlerle alakalı bir kısım. Yani burada şurada doğruların olduğunu düşünün. Bir de bunları kesen paralel doğruların olduğunu düşünün şöyle.
Bundaki paralel kenar sayısını bulmak için sonuçta yatay olan paralellerden 2 tane, bir de düşey olan paralellerden de 2 tane seçmeniz lazım. Dikdörtgen kare tipi sorularda zaten bununla aynı mantıkla çözülebiliyor. Aynı düzlemdeki 6 farklı nokta ile en fazla 15 farklı doğru çizilebilir. En fazla 20 farklı üçgen çizilebilir. En fazla 25 farklı dörtgen çizilebilir ifadelerinin hangileri doğrudur demiş. Sanki 3. madde birazcık burada olmayacak gibi gözüküyor. Üçgenin dörtgenin daha az olması gerekir. Burada 6'nın ikilisi diyeceğiz. 6 çarpı 5 2 çarpı 1'den ne gelecek? 15. Bu madde doğru. Burası için 6'nın üçlüsü diyeceğiz arkadaşlar. 6, 5, 4, 3, 2, 1 yaptığımızda 20 doğru. Burası için de 6'nın dörtlüsü diyeceğiz ki bu 6'nın ikilisine eşit. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den de 15 gelmiş olacak. Bu yanlış. 1, 2 cevabı bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Gelsin bakalım 13. Evet, aşağıdaki şekilde AB ve C noktaları D1 doğrusu üzerinde, D, E, F ve G noktaları ise D2 doğrusu üzerinde bulunmaktadır. D1 paralel D2 olduğuna göre köşeleri bu noktalar olan kaç farklı üçgen çizilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar bunu üçgen çizimlerini iki farklı yöntem yapabiliriz. Üçgen çizmek için benim doğrusu olmayan 3 tane noktaya ihtiyacım var. Birinci yol diyorum arkadaşım. Birinci yol diyorum. Sanki hepsiyle üçgen çizebilecekmişim gibi düşünüyorum 7'nin üçlüsü. Ama şu 3 nokta 3'ün üçlüsü ve şu 4 noktanın seçeceğim üçlü kombinasyonlarının üçgen oluşturmayacağını görüyorum. Ve devam ediyorum. 7, 6, 5, 3, 2, 1. Burası 3'ün üçlüsü 1 zaten. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşit olduğu için 4. Bunlar gidince 35 eksi 5'ten 30 cevabı doğru cevap olarak geliyor. Ama ve lakin isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. İkinci yol. Yukarıdan 2 nokta, aşağıdan 1 nokta üçgen yapar. Yukarıdan 1 nokta, aşağıdan 2 nokta seçerekten de yapabilirsiniz. 3'ün ikilisi 3'ün birlisi olduğu için 3, 4'ün birlisi 4. 3 çarpı 4'ün ikilisi buradan arkadaşlar 6 gelecek. Şurada hesaplayalım. 4 çarpı 3, 2 birden. O zaman 12 artı 18'in de gene cevabın 30 olduğunu görebilirsiniz. Yani mesela ne çizebilirim ben burada? Şöyle B, E, F. Yukarıdan bir nokta, aşağıdan iki nokta veya yukarıdan iki nokta, aşağıdan bir nokta olacak şekilde GBC üçgenini çizebilirim mesela diyoruz. Ve konudaki son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda verilen şekil 12 birim kareden oluşmaktadır. Buna göre şekilde kaç farklı dikdörtgen vardır demiş bize. Bakın şunları şöyle paralel doğrular gibi görürsek. Şöyle düşündünüz mü bak. Kaç tane düşey paralel doğrunuz var? 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane düşeyden 2 tanesini seçeceğim dikdörtgen oluşması için. Bir de bunların tabii ki neleri var? Yatayları var. 1, 2, 3, 4. Kaç tane olacak burada da? 4'ün ikilisi olacak. 5'in ikilisi 5 çarpı 4, 2 çarpı 1. 4'ün ikilisi de 4 çarpı 3, 2 çarpı 1'den ne gelecek arkadaşlar burada mantık olarak? 20 bölü 2'den 10 çarpı burası da 6 geldi ve cevabımızın 60 olduğunu söylemiş olacağız. Yani düşeylerden iki tane seçeceğiz. Mesela kimi seçtik? Bununla bunu seçtik. Yataylardan da mesela bununla bunu seçince buradaki dikdörtgenleri çok net bir şekilde ne yapabiliyorsun? Görebiliyorsun değerli arkadaşım. Evet, konu kısmı bitirdik arkadaşlar. Artık son 6-7 video kaldı. Artık bitiyor. Bitsin artık kitap. 2,5 ayı geçti birazcık. 3 ayda bitmiş olacak yani toplamda. Tamamıyla yani video çeksek okey ama diğer çalışmalarımız da var tabii ki. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'ni takip etmeyi sakın unutmayın. Bay bay.